Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün finansal tablolar nasıl okunur serimizin 4. videosu olan uzun vadeli yükümlülüklerle karşınızdayım. Yine BİM'in 3 aylık bilançolarından konularımızı işlemeye devam ediyoruz. Uzun vadeli yükümlülükler nedir? Şirketin bir seneden uzun vadede ödeyeceği borç ve yükümlülükleri arkadaşlar. Yani BİM'in bir seneden uzun vadede ödeyeceği 58 milyar 880 milyonluk bir borcu gözüküyor. Bu diğerlerine nazaran biraz daha kısa bir video olacak. Çünkü bu da BİM'in uzun vadeli yükümlülükler kalemlerinin çok az olması kaynaklı. Farklı bir şirket inceliyor olsak burada mesela neler olabilirdi? Öncelikle şirketin gördüğünüz gibi kısa veya uzun vadeli bir banka faizi, banka borcu gözükmüyor. Yani bankalarla çok işi olan bir şirket değil BİM. İkinci olarak ticari borcu yok uzun vadeli. Bu da şirketin faaliyetleri dolayısıyla yaptığı finansman tercihlerinden kaynaklı. Yani ticari bir mal alırken ya da satarken uzun vadeli bir borç alacak ilişkisine girmiyor BİM. Diğer borçların da aynı şekilde ticari faaliyetler kaynaklı olmayan borçlarını da uzun vadeli olarak vermeyi tercih etmemiş. Bir diğer kalem de ertelenmiş uzun vadeli bir geliri yok. Yani önden avans alıp bir sene sonra karşılamakla yükümlü olduğu bir mal ya da hizmet karşılığı yok şirketin. Şimdi uzun vadeli yükümlülükler kalemlerimize bakalım tek tek. Uzun vadeli borçlanmalar var. Burada da tek kalem vermiş, kiralama işlemlerinden borçlar. Daha önce bahsetmiştik videolarda. Perakende şirketlerinin duran varlık alımı sırasında bunu nakitle almak yerine kiralayarak edinimi sık rastlanan bir durumdu. Burada da gördüğünüz gibi 37 milyarlık bir uzun vadeli kiralama işlemlerinden borcu gözüküyor şirketin. Diğer kalemimiz uzun vadeli karşılıklar. Çalışanlara sağlanan faydalara ilişkin uzun vadeli karşılıklar olarak yazmışlar altında notu. Arkadaşlar bu da nedir? Biliyorsunuz şirketler ve personeller uzun yıllar çalışınca bir kıdem tazminatına hak kazanıyorlar yasal olarak. Şirketler de bu personellerin işten çıkma ihtimaline karşı bu kıdem tazminatlarına bir karşılık ayırıyorlar bilançolarında uzun vadeli yükümlülükler kısmında. Burada gördüğümüzde bu oluyor arkadaşlar. Son kalemimiz ertelenmiş vergi yükümlülüğü. Ertelenmiş vergi yükümlülüğü nereden çıkıyordu? Vergi usul kanunuyla muhasebe standartları arasındaki farklardan arkadaşlar. Bunu da şimdi dipnotlarda örneğini açtım daha iyi anlamanız açısından. Şimdi burada dipnotlara baktığımızda arsa ve bina yeniden değerleme etkisi diye bir 9 milyarlık kalem var. Arkadaşlar bu nasıl oluyor? Şirket yıl sonunda binalarını değerliyor.
Diyelim 100 milyarlık bir arsa ve binası var. Bunlar biliyorsunuz enflasyonist bir ülkede değer kazanıyor. 9 milyarlık bir değer kazanmış bu arsa ve binası. Buna karşılık baktığımız bu bilançoda ertelenmiş vergi yükümlülüğü kısmında bir karşılık ayrılıyor buna. Halbuki böyle ödenen bir vergi yok. Yani vergi usul kanununa göre ödenen bir vergi olmamasına rağmen muhasebe standartlarında böyle bir vergi ödenecek gibi karşılık ayrılıyor. Buradaki vergi ödemesi ne zaman gerçekleşiyor? Vergi usul kanununa göre bu binalar satıldığı zaman. Yani şu an için nakit çıkışı gerektiren bir durum yok şirkette. Bunlardan da ertelenmiş vergi varlıkları düşülüyor ve total olarak kalan tutar şurada net ertelenmiş vergi varlığında gördüğünüz gibi 19 milyar 253 milyonluk bir ertelenmiş vergi yükümlülüğü kaydetmiş BİM şirketi.